Evet, herkese merhaba şimdi. Bakın aracın pompasını söktük. Direksiyon pompası. Bakın görüyorsunuz. Direksiyon pompasının kasnağı bakın burası. Kayışın bağlandığı yer. Girişleri bir tanesi bu. Diğeri bu. Görüyorsunuz. Bu boru, şu metal boru üstünde geliyor, üstüne çıkıyor bu şekilde. Aracın üstüne sökerken bu şekilde söküyorsunuz. Bu bir boru, dönüş borusu. Şurası giriş. Yani direksiyon kutusundan gelen yağ buraya giriyor. Sonrasında buradan devam ediyor. Arkası böyle bakın. 4 tane vidası var şurada arkasında. Buradan sökülüyor. Kasnak da böyle. Evet, direksiyon pompası bu şekilde. Şimdi biz bunu niye söktük onu söyleyelim. Bizim bunu sökmekteki amacımız direksiyon pompası ses yapıyor. Muhtemelen bilyasında bir problem var. Bilyası zannedersem bir dağılma söz konusu. Direksiyon pompasının çalışmasında, yani pompa görevini görmesinde herhangi bir problemimiz yok. Sökmekteki amacımız kasnağa bağlı olan ön tarafında bunun bir bilyası var muhtemelen. O bilyasında bir dağılma söz konusu. Normalde dönerken herhangi bir ses yapmaması lazım. Fakat bunda bir boşluk, böyle bir lakırdama, şakırdama sesi var. Sanki böyle bilye dağılır. O dağılmanın neticesinde bir sesler çıkartır. Belki biliyorsunuzdur. Öyle bir problem var bunda. Arkası biraz şeyli, pis. Normalde bunun arkasında bir yazı olması gerekiyor da şu an pis olduğu için gözükmüyor. Pompa bu şekilde. Aracdan söktük, çıkardık. Şimdi dağıtacağız. Dağıttıktan sonra bilyasını bulacağız. O bilyeyi değiştirip tekrar toplayacağız. Dediğim gibi pompada herhangi bir problem yok. Görevini görüyor fakat ses yapıyor. Problemimiz, arızamız da bu. O yüzden aracın üzerinden biraz uğraşarak çıkardık. Bunu takarken yerine bir tane de lastik alacağız. Kayış alacağız pardon. Kayışını da değiştireceğiz. Kayışında herhangi bir çatlama söz konusu değil ama biz yine de değiştireceğiz. Bu şekilde. Şimdi dağıtalım, bilyasını çıkartalım. Tekrar bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet.